Evet, herkese tekrardan merhabalar. Sinop Kemalettin Sami Paşa Spor Salonu'ndayız. Sabahtan bir canlı yayın yapmıştık. Yardım toplama merkezindeyiz ve şu anda saatlerimiz 15.30'u gösteriyor. Tekrardan buradayız. İnanılmaz yoğun bir kalabalık var. Tekrardan sabahkini orantısıyla şimdikinin orantısını hep birlikte görelim şu anda. Görüyorsunuz bakın, insan boyunu aşmış koliler mevcut şu anda. Sabahtan da çoktu gelen ürünler ama şu anda davetlerle, yapılan teşviklerle şu anda spor salonunun içerisinde deyim yerindeyse adım atacak yer olmadığını söyleyebiliriz. Kızılay'ın kan alma merkezi devam ediyor. Gördüğünüz gibi sıra hala devam ediyor. Bu arada vatandaşların beklememesi için Kızılay tarafından oluşturulma alanları, oturma alanları oluşturuldu. Kan bağışları da büyük bir hızla devam ediyor. Hiçbir sıkıntı görünmüyor şu ana kadar. Gerçekten gayet güzel bir şekilde devam ediyoruz. Evet, bir yandan da tam kapı girişindeyiz şu anda. İleri taraflara gideceğiz. Kapı girişinde görüyorsunuz vatandaşlar da bir yandan ürünler getirmeye devam ediyorlar. Yalnız şuna dikkat çekmek istiyorum lütfen. Çok kötü durumda olan kullanılmış kıyafetlerinizi getirmeyin. Bakın burada bir genel olarak gösterebilir miyiz? Burada bulunan herkes gönüllülük esasına dayalı olarak paketleme çalışmalarında bulunuyor ve boş yere vakit kaybedilmemesi gerekiyor. Çok kirli, çok kullanılmış, çok kötü durumdaki kıyafetleri lütfen getirmeyelim. Burada olan gönüllüleri de zor durumda bırakmayalım. Şöyle göster, bak abi, arabaları gösterir misiniz? Gelen arabaları görüyorsunuz. Bakın bir yandan da şöyle ben kapı girişine döneyim. Kapı girişine döneyim. Bir yandan hem arkayı çekelim hem ben de aktarmaya devam edeyim buradaki olanları. Öğlen saatleri üzerinde bir duyuru geldi buradaki gönüllüler tarafından. En çok ihtiyaç duyulan maddelerin un, şeker, tuz, yağ, salça olduğu söylendi. Yalnız bunları kolledikleri için mesela 5 litrelik bir yağ bağışlamak isteyen varsa bunu 1 litrelikler şeklinde alırsa kolilere daha çok sığacağını, daha çok az yer kaplayacağını söylediler. Özellikle kuru bakliyat ürünlerine çok büyük ihtiyaç olduğu söyleniyor ve su. En önemli malzemelerden biri su. Bu arada son dakika olarak öğrendiğimiz bir bilgiye göre de yarın Sinop'ta Necmettin Erbakan Lisesi'nde ekmek yapılacak 20 bin adet. Bağışçıların yaptıkları un yardımıyla 20 bin adet yarın Sinop'ta imal edilecek ve afet bölgeleri için yola çıkacak.
Evet, bir yandan da şöyle gösterelim. Tüm vatandaşlar, burada bir gönüllülük esası var. Gerçekten burada gördüğünüz herkes gönüllü diyebilirim. Dernekler, STK'lar, hepsi burada. Hepsi burada. Gönüllülük esasıyla devam ediyor. Şöyle devam edelim. Gıda kolilerini gösterelim. Gıda kolilerini görüyorsunuz. Burada hepsi ürün ürün ayarlandı. Hepsi bırakıldı ve hepsinin üstüne de gıda kolisi diye yazıldı. Aynı zamanda bakın makarnalar dolu. Yani gerçekten çok büyük derecede var. Yardım kolileri büyük bir. Şimdi o tarafa doğru gideceğiz. Bir de tribünden genel bir görüntü alalım. Evet, şimdi buradan daha iyi görülebileceğini düşünüyorum. Bakın buradaki hummalı çalışmadan ben biraz daha detaylı olarak görülelim. Şimdi burası tekrar bahsedelim. 85. yıl Kemalettin Sami Paşa Spor Salonu. Kefevi Mahallesi üzerinde. Burada kapıdan içeri girdiğiniz zaman yardım malzemelerinizi bırakıp hemen sol tarafta da Kızılay'a kan bağışında bulunabilirsiniz. Yani tek toplama noktası burası. Sinop Belediyesi ve Valilik koordinesinde yürütülüyor. Sinop Belediyesi'nin de tek yardım toplama merkezi olarak burası gösterildi. Aynı zamanda Esnaf Odası, Ticaret Sanayi Odası'nın çağrısında da burası olarak gösterildiği belirtildi. Şöyle tekrardan biraz daha ilerleyelim. Bakın birçok vatandaş kolleme çalışmalarının için şu anda burada yardımcı oluyorlar. Gerçekten gönüllülük esasına dayalı bir çalışma var burada. Kolilerin boyunu görüyoruz. Kolilerin boyunu görüyoruz. İnsan boyunda koliler şu anda ben tepeden görüntü aktarmaya çalışıyorum sizlere. Bakın daha iyi görünebilmesi için şöyle aşağıya da ineceğiz birazdan. Şöyle gösterelim. Bakın herkes buraya yani hiçbir şey getiremeyen koli bantı getirebilir. Hiçbir şey getiremiyorum diyen varsa, durumum yok diyen varsa koli bulup getirebilir. Gerçekten burada her şeye ihtiyaç var. Gönüllüler, herkes, buradaki herkes gönüllü olarak çalışıyor. Evinden, çoluğundan, çocuğundan feragat etti. Herkes burada deprem bölgelerine yardımcı olabilmek için çorbada bizim de tuzumuz olsun diyerek buradalar. Evet, görüyorsunuz. Aşağı doğru inelim. Tekrar şuradan doğru.
Aşağı doğru inelim, biraz daha yakından gösterelim. Özellikle elektrikli sobaların yanı sıra burada bir de tüple çalışan olan afet bölgelerinde elektrik sağlanamayan yerlerin olduğu söylendiğini olduğunu duyuyoruz. Tüple çalışabilecek tarzda ısıtıcılar, özellikle katalitik çok önemli burada tüple çalıştığı için. Elektrik her bölgede her zaman olamıyor. Jeneratör yardımlarıyla elektrik verilebilen bölgeler var. Bunun dışında tüp daha kolay oluyor. Yakıt aynı zamanda hem jeneratörler için hem de ısınma ihtiyacı için zor oluyor bazı imkanlar. Onun için elinizde kullanmadığınız katalitikleriniz varsa ya da gazla çalışacak herhangi bir ısıtıcınız varsa onu da buraya getirebilirsiniz. Bunlarda sıfır olma zorunluluğu yok. Evet, bakın şurayı gösterebilir miyiz? Şurayı gösterebilir miyiz? Bakın erkek ayakkabısı. Buraya erkek ayakkabısı, erkek çocuk ayakkabısı olarak ayrılmış durumda. Yayına bir ara ver. Evet, o taraf, bu internet. Bu tarafa. Evet, çok iç bölgelerde internet konusunda bir sıkıntı yaşadık. Devam edeceğiz. Şöyle biraz da dışarıdan devam edelim. Aynı zamanda Kızılay gönüllüleri de burada sadece kan bağışı noktasında değil, su ve taşıma noktasında da yardımcı oluyorlar gördüğünüz gibi. Evet, birçok gelen giden ürünler oluyor.